Bugünkü konumuz lonca, esnaf, tüccar ve yeni nesil esnaf. Biraz geniş alalım. Endüstri devrimi ya da sanayi devrimi malum temelde İngiltere'de başlamış. 18. yüzyılın ortalarından itibaren Amerika ve Avrupa'ya yayılan, birbirlerini tetikleyen süreçler diyelim. Fikri haklar, buluşlar, buhar gücünün kullanımı, makineleşme, üretimin artışı, fabrikaların kuruluşuyla birlikte ard arda gelişmeler olmuş. Bu süreç bankaların, finans kuruluşlarının artışı, borsa, şirketler, AŞ'ler, marka, pazarlama gibi kavramların da bir anlamda oluşmasına, kurumsallaşmasına vesile olmuş. Hatta işletme bilimi de o aralar gelişmiş. Yönetim ilkeleri bölümünde bahsetmiştim. Peki sonra ne olmuş? Hadi gelin başlayalım. Endüstri devrimini tek paragrafta kısa özetledim ama etkileri çok daha fazla tabii ki. Bu süreci hazırlayan etkenlerde. Bu süreç bankacılık sisteminin öncesinde de var ama şirketlerin, işletmelerin, endüstriyel üretim yapan fabrikaların birbirini tetikleyen konuların hem oluşmasına hem de gelişmesine vesile olmuş. O tarihlerde bazıları bugüne gelen 1000 kişilik, 2000 kişilik ya da daha fazla çalışanı olan fabrikalar, üretim tesisleri olan yapılar kurulmuş. 19. yüzyılın son çeyreğinde yine İngiltere ve Amerika'da onlarca banka, finans şirketi kurulmuş ki bugün Big Four kapsamında anılan danışmanlık şirketlerin bazılarının kuruluşları 1850'li yıllara dayanmaktadır. Yani öncesinde gelen Rönesans, aydınlanma, reformist hareket gibi süreçlerin devamı, bu süreci bizzat yaşayan coğrafyalardaki iş yapış şekillerini, şirket kuruluşlarını, üretime, markalaşmaya, pazarlamaya, fabrikalara, işletmelere bakışını ve gelişimini tahmin edeceğiniz üzere derinden etkilemiş. Zaten konumuz da bu. Dünyada neler oluyor bir göz atalım ki sonra bizim coğrafyamıza bakalım, farkları inceleyelim. Daha doğrusu farkların sebeplerini inceleyelim ki bugünü anlayalım veya en azından anlamaya çalışalım. Endüstri devrimi bizim coğrafyamızda yaşanmadı en azından 18. 19. yüzyıllarda. Gelişi fark edilmemiş değil fakat bizim coğrafyamızda o dönemde hem artık biraz gecikilmiş hem de şartlar aynı değil. Sanayi devrimi Amerika ve kıta Avrupa'sını çoktan sarmış. Üretim, tüketim, ithalat, ihracat konuları birincil öncelikli olmaya başlamış.
Afyon savaşları yaşanmış, yani ticaret savaşlarının hunharca ve her hali yolunu almış. Sanayi devrimi rüzgarını arkasına alan, dünyaya ayar veren ülkelerle bir anlamda 3. Dünya ülkeleri yerlerine yerleşmeye ya da yerleştirilmeye başlamış, hatta paylaşılmaya. Arkasına o rüzgarı alan pazar aramaya, ülke paylaşmaya başlayanlarla birlikte kartlar dağılmaya başlamış ve bu kartların dağılımı esnasında ülkemizin hasta adamdan Cumhuriyete giden yolunun Avrupa'yı çok şaşırttığı da aşikar. Hem Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemdeki bir anlamda direnişi hem de elbette her ülkeye kısmet olmayan Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderin bizim şansımız olduğunu ekleyerek devam edeyim. Şimdi bu kısa geçişten sonra başlıktaki loncayı konuşalım. Osmanlı İmparatorluğu döneminde temeli 12. yüzyılda ahilik sistemine dayandırılan lonca sistemi ya da lonca teşkilatı diyelim, mesleki anlamda iş üreten esnafın bir çatı altında olduğu, temelde kontrol mekanizmalarının çalıştığı, meslek örgütlenmeleri olarak yine son döneme kadar oldukça önemli bir fonksiyona sahip olmuş. Loncayı kısaca esnaf ve sanatkarların bağlı bulunduğu bir meslek örgütü olarak tanımlayabiliriz. Orta Çağ Avrupa'sında da üretim ve iş gücünü düzenlemek için önemli fonksiyonları olan bir teşkilat. Aynı şekilde Osmanlı döneminde de düzeni sağlamak için kıymetli bir yeri var. Hem kendi içinde bir denetleme sistemi hem de devletin kontrolünde bir yapı düşünün. Örneğin 17. yüzyılda İstanbul'da 1109 loncaya bağlı 126 bin üye tespit edildiğini kaynaklardan biliyoruz. Yani o dönemde çalışma ahlakı, usta çırak ilişkileri ve ürün kalitesine yönelik standartlar ağırlıklı loncalar üzerinden düzenlenmiş. Loncaların ticaretin kayıt altına alınmasını sağlamak, haksız rekabetin oluşmasını engellemek, hatta müşteri memnuniyetini gözetmek gibi fonksiyonları da olmuş. Ve bu sistem 18. yüzyılın ortalarına doğru gedik yapısına dönüşerek 20. yüzyıl başlarına kadar biraz da deforme olarak devam etmiş. Nasıl bir deformasyon derseniz şöyle ki, çarşı ve dükkan sayılarının artması, esnaf ve zanaatkar kapsamında olmayan kişilerin, mesela Yeniçeriler, iş yeri açmaya başlaması ve lonca düzeninin sarsılması gündeme gelmiş. Dolayısıyla devlet yeni bir sistem kurmaya çalışarak gedik düzenini getirmiş. Bu sistem elinde esnaf ya da zanaatkar belgesi olmayanların dükkan açmasına izin vermeyerek düzen sağlamaya çalışmış.
Fakat 1838 ticaret sözleşmeleriyle en bilineni Balta Limanı, Avrupa ürünleri Osmanlı pazarına serbestçe girince sistem iyice çökmeye doğru gitmiş. Hal böyle olunca 1913'te kabul edilen bir yasayla gedik sistemine resmen son verilmiş. Yani resmi olarak meslek örgütleri kapanmış. Burada 1838 Balta Limanı Anlaşması'ndan da çok kısa bahsetmek isterim. İsminden de anlaşılacağı üzere 16 Ağustos 1838 tarihinde Balta Limanı'nda Osmanlı İmparatorluğu ve Birleşik Krallık İngiltere arasında yapılan bir ticaret anlaşması. Bu anlaşma ile mesela iç ticarete Osmanlı vatandaşlarının yanı sıra Britanyalıların da katılmasına izin verilmiş. Britanya vatandaşları Osmanlı ürünlerini Osmanlı tüccarlarıyla aynı vergi koşullarında alma hakkına sahip olmuşlar. Britanyalılarla olan transit ticaretten alınan resmi vergi kaldırılmış. Büyük Britanya gemileriyle gelen ürünler için geniş dolaşım da olsa tek gümrük uygulaması getirilmiş. İşin özü, Britanya vatandaşları Osmanlı sınırları içinde ticaret yaparken Osmanlı vatandaşlarından bile daha az vergi ödeyecek hale getirilmiş. Bu yüksek vergilerden dolayı Osmanlı tüccarlarının bir başka Osmanlı şehrine mal göndermesine, ticaret yapmasına pek de imkan kalmamış. 1841'e kadar benzer anlaşmalar Fransa, İsveç, Norveç, İspanya, Hollanda, Belçika, Danimarka ve Portekiz'le de imzalanmış. Bu hal ile gelişmeye çalışan, daha doğrusu kurulmaya, en azından denemeler yapan Osmanlı sanayi daha kafasını kaldıramadan adeta yok olmuş. İmparatorluk hızla diğer devletlere borçlanmış ve çöküş hızlanmış. Ne demiştik? Artık meslek örgütleri yok gibi. Var da yok. <laughs> Malum siyah beyaz değil. Bir anda hiçbir şey var olmadığı gibi yok da olmuyor. Peki elimizde ne var? 1880'de kurulan ticaret odası var. Hem de çok gayretli. Hatta farklı şehirlerde de kuruluyor. Ki İzmir İktisat Kongresi'nin de buna işaret eden maddeleri var. Merak edenler için İzmir İktisat Kongresi bölümünü önerebilirim. Ticareti hareketlendirmek, düzenlemek, girişimciliği desteklemek için çalışıyorlar ama yeterli olmuyor tabii. Çünkü kaynak az ve yine devamlılık yok. Şimdi tekrar batıya dönelim. Bir üretim bolluğu, işletme, nitelik, mühendislik, verim artışı derken endüstri devriminin gelişimini bizzat yaşayan bu ülkeler, bırakın kendi ülkelerinde işletmelerini kurmak, geliştirmek, markalaştırmak, üzerine ekleyip bir de kendilerine yeni pazarlar arıyorlar. Ve hatta o dönemde 1871 yılında bir marka kanunu devreye alınıyor Osmanlı İmparatorluğu'nda.
Fabrikalar mamulatıyla eşyayı ticariyeye mahsus alamet-i farikalara dair nizamname. Adından da belli, fabrikalar mamulatı, yani endüstriyel üretim. Esnaf bu kapsamda değil. Esnaf örgütleri tarafından korunuyor sözde ama onların da gücü belli. Bu ayrı bir bölüm konusu olsun, alamet-i farikayı konuşalım. Buraya ek bilgi, Henri Fayol'dan bahsettiğim bölümde 19. yüzyıldaki yönetim ilkelerini anlatmıştım. İlgilenenler o bölümü de dinleyebilir. Kanaatim odur ki esasen bizim coğrafyamızın endüstri devrimini bizzat yaşamamış, usta çırak, etik, ahlak ve liyakat kavramlarına bağlı işini yapmaya çalışan bir grup olarak daha çok esnaf grubu biraz arafta kalmış. Zira hem endüstriyel üretimi yok hem fabrika değil ama aslında üretiyor. İşletme kavramının yerleşmeye başlaması olduğu kadar ve işletmelerin de büyüklükle ölçülür olmasıyla beraber belli büyüklükteki veya küçüklükteki esnaf yapılarını tamamen göz ardı edildiler demiyorum ama yeterince kıymet verilmemiş. Yine İzmir İktisat Kongresi bölümünde o dönemdeki süreci anlatmıştım. Ekonomik kalkınma ihtiyacı çok ağır basıyor. Bu süreçte esnafın, işçinin elbette bir yeri var ve gündemde ama ihtiyaç hep sanayileşme yönünde ki bu da anlaşılır. Dolayısıyla dikkatler fabrikalara, endüstriyel üretime, büyük işletmelere yönelmiş. Daha doğrusu niyet edilmiş. Çünkü işletme dediğimiz şey büyük olmalıymış. O dönemin anlayışı ve belki bir anlamda önceliği bu. Acelemiz de var üstelik. Yine örneğin 12 Kasım 1936 tarihinde bir Küçük Sanatlar Kongresi düzenlenmiş. Küçük işletmelerin sorunlarına, ihtiyaçlarına bakılmış. Ve fakat sorunumuz hep devamlılıkta. Ne yazık ki ilerlememiş. Güzel başlamış, düşünülmüş, planlanmış, sonrası malum. Burası daha fazla sohbeti hak eder. O kadar kolay değil tabii ki. Cumhuriyet'in ilk fabrikalarını ve güçlü kurumlarını üzülerek koruyamadığımız Sümerbank gibi nitelikli markaları da ayrı bir bölüme bırakıyorum. İnanılmaz bir başarı hikayesidir aslında. Her hamle itina ile düşünülmüş ve çok kıymetli. Çok şükür ki yüzyıllık markalar var. Bakınız Yüzyıllık Markalar Derneği. Neyse, ne diyorduk? 1913'te Gedik sisteminden sonra bağımsız esnaf örgütlenmeleri bir şekilde devam etmiş. Bazı kuruluşlar ticaret odalarına bağlanmış ama kanunlaştırılması kısmi kanunlarla önce 1943 yılında, daha sonra da 25 Nisan 1949'da 5373 sayılı Esnaf Dernekleri ve Esnaf Birlikleri Kanunu'nun çıkarılmasıyla süreç devam etmiş. Biraz daha düzenli bir yapı oluşturulmaya çalışılmış.
Bir ülkenin, toplumun gelişmesi, dönüşmesi için birlik, dernek ve meslek örgütleri büyük önem taşıyor. Bunlar meslek etiği, ortak kararlar, birlik, koruma, aidiyet, eğitim birçok konuya dokunan önemli fonksiyonlara sahip veya en azından öyle olmalı. Yani devlet, sivil toplum ve vatandaş üçlüsü diyelim. Şimdi lonca sistemiyle birlikte meselenin biraz altyapısına baktığımıza göre esnaf ve tüccar kavramlarını da hatırlayalım. Esnaf, Arapça sınıflar anlamında kullanılıyor. Gruplar sözcüğünden alıntı. TDK'daki karşılığı küçük sermaye ve zanaat sahibi, artizan. Ticaret, ürün, mal alım satımı, yine Arapçadan alıntı. Tüccar ise ticaretle uğraşan kimse, ticaret yapan, ticaretle uğraşan tacir. Bir de üretim ve üreticiye bakalım. Üretim, belirli faaliyet ve işlemler sonucu yeni bir mal veya hizmet meydana getirme, prodüksiyon, tüketim karşıtı diye de bir açıklama eklenmiş. Üretici ise üretimle uğraşan kimse, yetiştirici, müstahsil, prodüktör, tüketici karşıtı. Esnaf ki esnaf ve sanatkar bir arada yan yana kullanımı yaygın, meslek kollarına dahil olup faaliyetlerini görece küçük sermaye ve daha çok emeğe dayalı çalışan sınırlı sermayesi olan meslek ve sanat sahibi kişiler olarak, tüccar ise bir ticari işletmeyi kendi adına işleten, daha yüksek sermayeyle iş yapan, ağırlıklı alım, satım, üretim işleri yapan ve doğal olarak geliri esnaf işletmesi düzeyini aşan kişiler olarak tanımlanıyor. Bu kavramların biraz sohbetini yapalım ki birlikte değerlendirelim. Bence bu kavramların da yenilenmeye ihtiyacı var. En azından artık yeni nesil hallerine, uygulamadaki karşılıklarına, ihtiyaçlara bakarak tekrar tarif edilmeli. Geçmişe bakmazsak gelecekle ilişkimizi sağlıklı kuramayız. Bu kadar esnaftan bahsetmişken elbette yeni nesil esnafı tarif edeceğim ama bu bölüme sığmadı. Bir sonraki bölüme bırakıyorum izninizle. Şimdilik lonca sistemiyle birlikte esnaf ve tüccar nedir biraz hatırlamış olduk. Ben bölümü Flu TV'deki sevgili İlker Canikligil ve Ömer Aygün'ün Aristo'da Esnaf Enerjisi programını önererek bitirmek istiyorum. O enerjiye çok ihtiyacımız var. Hepinize bol esnaf enerjisi diliyorum ve kalın sağlıcakla.